Selam güzeller. Sims 4 serisinde artık ard arda atmamla birlikte bir bölümle diğer bölüm arasında zaman farkı olan en fazla seriye hoş geldiniz. Çok çok Türkçe yanlış kullandım yine ama her neyse, bu ayrıca en kötü soru cevap videosu olacak. Çünkü ne bileyim, Facebook'tan soru sordum size. Başta hani 15 kişi falan soru sormuştu. Evet, tamam ben bunları cevaplarım demiştim. Ertesi gün bir açtım Facebook'umu ve hani sorular 500 bin kat daha fazla arttı. Dolayısıyla bunu hani sanki canlı yayında yapıyormuş gibi yapacağım. Çok editleme olmayacak. Bütün soruları cevaplamaya çalışacağım. Bu videoda WWE dışındaki, güreş dışındaki soruları cevaplayacağım. İkinci parti olacak videonun. Artık ismi nasıl olur bilmiyorum ama o videoda da güreş konusunda bütün soruları cevaplayacağım yani. Neyse, bunu da tam okula gitmeden önce yapıyorum. Yani yeni programda artık belirli günlerde okula sabahın köründe gitmem gerekmiyor. Güzel yani, böyle uyuyabiliyorum. Her neyse, yani normalde ben bölümlerden önce kendi söylemek istediklerimi söyledim bir 5 dakika da. Eğer bir 5 dakika kendime ayırırsam bu video bayağı uzun olacak. Çünkü o yüzden hani direkt sorulara girmek istiyorum. Bayağı soru var, hızlı hızlı cevaplayacağım. Buradan cevaplayacağım. Yani soruları görmeniz amaçlı böyle bir şey yaptım da bilmiyorum hepsini görebilecek misiniz. Neyse. Bari buradan okuyayım. Tamam. Neyse. İlk başta Vefa Ödemiş sormuş en sevdiğim porno sitesi abi. Yani Vefa lütfen yapma bunu. Kanala girince ilk çıkan kişilerden biri kim ya? Hani biraz gezinsen kanalda bir sürü böyle çılgın bir kel adam var abi. Sürekli onun fotoğrafı çıkıyor. Sence en favori sitem hangisi olabilir? Yani bunu gerçekten soruyor musun? Neyse ilerleyelim. Daha ilerlememize gerek yok. Bakıyorum. En sevdiğin oyun. Abi böyle soruları hiç sevmiyorum. Yani en sevdiğin korku oyunu ya da en sevdiğin RPG oyun desen daha iyi olur. Burada seçenek çok fazla. Red Dead Redemption abi, hikayesi beni ağlatan hikayelerden bir tanesi. Ağlatan deyince de hüngür hüngür ağlamadım. Zaten normalde de hiç hüngür hüngür ağlamam ben. Ama gerçekten gözümden yaş geldiğini hatırlıyorum. En son ağladığım, abi en son 2-3 sene önce ağlamışımdır herhalde. Böyle beni o kadar üzen hikaye olmadı. Bir Daredevil'ın hikayesi 3. bölümünde böyle babasından bahsediyordu falan. O hafif üzmüştü beni. Ama yine çok ağlattığını söyleyemem yani. Böyle en fazla gözlerimi yaşartmıştır. Bir anda bana herhalde bir şey oldu abi, ağlama yetimi kaybettim. Ondan önce Chopper'ın hikayesi vardı One Piece'te. O biraz <laughs> depresyona sokmuştu. Yani depresyona sokmuştu dediğimde hani hafif üzülmüştüm izlediğimde, öyle diyeyim. Harbiden onun dışında kaç senedir ağlamıyorum lan. Ne oldu bir anda kalpsiz oldum abi ya. Şeyi hatırladım abi, eski SmackDown oyunlarında sürekli yorumlamacılar şey diyordu böyle: Jericho'yu kalbinden tekmeleme çünkü ayağın kırılır falan. Çünkü Jericho'nun kalbi taş gibi iğrenç espriler yapıyordu. Ben de <laughs> o Jericho'ya döndüm şimdi. Neyse neyse, devam edelim.
Bakıyorum. Ne üzerine okuyorsun veya okuyor musun? Okuyorum. <laughs> Okula gitmek üzereyim. Mütercim tercümanlık üzerine okuyorum. Evet. Yani normalde çok daha uzun sürerdi de bu soruyu cevaplamam. Önümüzde bir sürü soru var. Ankara'da nerede oturuyorsun? <laughs> Söyle artık gelelim oturalım. Bir dakika bak, bir daha okuyorum. Ankara'da nerede oturuyorsun? Söyle artık gelelim <laughs> oturalım. Hani ben yorum yapmıyorum. Hiç değiştirmedim de, değiştirmeden okudum bunu. Yani cevap versem mi bilemiyorum abi. Gerçekten vermek istemiyorum. Bakıyorum şimdi. Ne yapıyorsun, iyi misin demiş Ahmet Can Aslan. İyiyim iyiyim. Bu arada Yücel Günel demiş diğer yorumu da. Herkesin ismini okumuşumdur umarım. Okumadıysam güzel olmaz. Geçen Anıl Bora bir tane daha soru sormuş. Ne yapıyorsun, iyi misin sorusundan önce. O da işte üniversite sorusuymuş. Vefa Ödemiş okumuşumdur herhalde. Doğukan Çelik. Tamam. Herkesi okudum şimdi. Sırada kim var? Bakıyorum. Rumble sorusu, Randy Orton sorusu. Arda Güner sormuş. Ailen YouTuber olman hakkında ne düşünüyor? Yani öncelikle ben YouTuber olduğumu düşünmüyorum. Çünkü bir YouTuber abi YouTube'u part-time iş olarak ya da tam işi olarak yapan birisi benim için. Yani bana YouTuber denebilir. Tırnak içinde YouTuber denebilir. Henüz tam YouTuber olduğumu sanmıyorum. Ayrıca zaten PayPal kapandığından beri kaç kaç ay oldu bilmiyorum ama bayağı uzun süre oldu ve bayağı uzun süredir YouTube'dan para kazanmıyorum. Bu Mart'ta PayPal tekrar açılacak. O zaman para kazanmaya başlayacağım. O zaman bana hani biraz daha YouTuber denebilir. O partnerlik konusunda, para konusunda da hani şu an bahsetmek istemiyorum. O, hani zamanı geldiğinde o zaman bahsederim eğer isterseniz. Zaten soru cevap videosu yaparsam daha detaylı bir şekilde hani kanalım ne durumda, neyle partner oldum, ne olacak falan gibi bu tip konularda o zaman Mart ayında eğer partner olabilirsem bahsederim. Şimdilik bahsetmeme gerek yok. Ailem ne düşünüyor bu konuda? <laughs> Babamın umrunda bile değil yani. Böyle diyorum, baba bak 20 bin abonem var, bir sürü kişi falan izliyor beni. Hiç umrunda değil yani. Tek umrunda olan işte eskiden böyle para gelince falan zevke geliyordu, hoşuna gidiyordu o kadar. Annem de aa ne güzel aa, çok çok beğendim gerçekten diyor. Sonra 2 saniye sonra umrunda olmuyor hiçbir şey. Abim duyduğum kadarıyla yani depresyona giriyormuş böyle, kıskanıyormuş. Suçlayamam yani, benim kadar karizmatik olmaması üzücü. Ama herkes hani e, benim gibi şanslı ve yetenekli doğmuyor abi, neyse. İşte bak, e, canlı çekmeseydim bunu direkt editleyip atardım. Yani hala editleyip atma şansım var da bilmiyorum. Büyük ihtimalle üşenirim editleyip atmaya. Zor olur yani. Bakarız, belki atmış olurum. Neyse, atmadıysam da fazla uzatmayayım, daha cevaplamam gereken bir sürü soru var. Ee, Bu arada arkadaşlar konusunda da geleyim abi. Yani bazı arkadaşlarım umurunda olmuyor YouTube'u bilip bilmiyorsa, hani sorun olmuyor benim için. Ama genel olarak arkadaşlarıma bahsetmek istemiyorum abi böyle çünkü ibretlik oluyor ya ben hani çünkü bahseder bahsetmez gidiyorlar. Şans eseri bir de en nefret ettiğim videoları açıyorlar abi, böyle en ibretlik videolarımı bulup açıyorlar. Hani böyle sınıftan genelde kaçmış oluyorum yani sınıfta öğrenirlerse falan ve yani arkadaş grubumda olursa ben bir lavaboya kaçayım falan böyle diyorum. Yani biraz bekliyorum böyle heveslerini alsınlar, bütün videolarımı izlesinler, sonra geri dönüyorum ortama. Neyse. Neredeydik? Arda Güner'i okuduk en son. WWE sorusu, WWE sorusu. Murat Han Karasu. Abi beni hatırlıyor musun? Yıllar önce wallpaper tasarlamıştım sana. Neyse sorum Messi mi Ronaldo mu? Abi keşke tasarladığım wallpaper'ı da koysaydın, o zaman belki hatırlayabilirdim ama şu an hatırlayamıyorum. <clears throat> Messi mi Ronaldo mu? Çok basit. Messi, çünkü o bir ara saçını boyatmamış mıydı abi? Messi. Demek ki YouTuber abi. Bütün YouTuber'lar biliyorsunuz saçını boyatıyor böyle. Bütün hani pozitif olan YouTuber'lar falan böyle sürekli popüler olan oyunları oynayan <laughs> YouTuber'lar izlenme almak için böyle videolarına merhaba arkadaşlar böyle hani şuraya kadar gelen bir gülümsemeyle falan. Her neyse. E, yani Messi de YouTuber olduğuna göre bir YouTuber başka bir YouTuber'a sahip çıkmalı. Dolayısıyla Messi favorim yani. Bu arada ben futbol sevmediğim için yani hiç o soruya cevap veremezdim ciddi bir şekilde. Harbiden çok sıkıcı geliyor bana futbol. Çok yavaş geliyor yani. Özetini izleyince hani böyle pozisyonları gösteriyorlar ya, boş geçen anları değil. O zaman eğlenceli olabiliyor da onun dışında güzel olmuyor. Okey. Johnny kaç para maaş alıyor abi? Valla zamanım olsaydı bakardım da bu videoyu bir an önce bitirmek istiyorum. <laughs> Okula gitmem gerekiyor. Artık başka bir zaman. Sonra Undertaker sakal kesimin nasıl? Abi bu ne şey, oturduğun yeri söyle de gelelim de oturalım diyen var. Şimdi Emre Ünal demiş sakal kesimin nasıl, çok tatlı gözüküyor. Abi hiçbir şey yapmıyorum. Öncelikle adam akıllı sakalım çıkmıyor bak. Daha bunlar yeni yeni çıkmaya başladı abi. Bir iki sene sonra anca adam akıllı sakalım çıkmaya başlar. <laughs> O zaman bu soruya daha ciddi bir cevap verebilirim. Burası hafif çıkmaya başladı. Çok az ama burası da hani. Buraya da tek yaptığım şey anasını satayım böyle hani bildiğiniz böyle çekiyorum, makineyle kesiyorum sonra kısaltmak için o kadar. Henüz bir şey yapmıyorum yani. Serbest bıraktım sakalımı, böyle devam ediyor işte. Dediğim gibi bir iki sene sonra adam akıllı çıkmaya başlarsa çıkmaya başlar. Ama şu an çok dokunmuyorum sakalıma, böyle gidiyor. Yani devam edelim.
<laughs> Beni hatırladın mı diyenlerden bir tanesi var. Ama WWE sorusu, o yüzden geçiyoruz. Bir dahaki videoda yapacağım onu. TC Berat. CSGO videoları çekmeyi düşünüyor musun? Çekersen de ne tarz video olur? Abi biliyor musun, CSGO videosu çekmeyi düşünüyorum gibi bir şey diyebilirim. CSGO videosu çekmek istemiyorum. Yani şöyle diyeyim. Counter Strike ile alakalı bir video çekeceğim kesinlikle. Hatta yakın zamanda gelecektir o video. Ama CSGO videosu çekmeyi düşünmüyorum. Eğer çekersem büyük ihtimalle şey olarak yaparım yine, hani her zamanki gibi rütbeli oyuna girerim. Onu oynarım yani. Çünkü fan serverlarında ne yapacağım ki? Belki eğlenceli bir Death Run server ya da Surf server bulursam belki bir iki tane oynuyorum videosu çekerim de. Ya genel olarak yine şey yapacağım. Ranked maçlara gireceğim. Orada devam edeceğim yani. Evet. Yine bayağı detaya girebilirdim de uzatmamak amacıyla girmiyorum. 10 dakika olmuş bir abi. Neyse ya, soruların çoğunu cevapladım şu an. Okey, TC Berat falan. <laughs> Gece. Alper Vatan. En çok tanışmak istediğin ünlü kimdir? Herkes güreş soruyor AMK. Farkı olsun. Alper. Alper yani. Bu arada bunu aşağı indirmeye korkuyorum şimdi. Ha, tamam, biraz daha iyi oldu. Aynı oldu lan. Aman ne fark eder. Ben açıkçası abi hiç öyle bir isteğim olmadı. Yani böyle sevdiğim ünlüler var tabii ki de. Böyle o kadar çok sevip de tanımak istediğim ünlüler yok ve <laughs> lütfen iğrenç iğrenç yorumlara ümidiyle tanışmak istemez miydin Kerem abi falan diye gülümsemeyin sonra, lütfen kötü espriler yapmayın. Bir de Johnny Sins de lütfen lütfen. Abi mantıklı bir cevap vereyim. Ben PewDiePie ile tanışmak isterdim. Ondan sonra PewDiePie ile video çekerdim. Hani en az 3-4 milyon kişi izler çünkü PewDiePie saçma sapan clickbait title yapar zaten, böyle herkes tıklar o videoya. O 4 milyon kişiden bir 50 bin 100 bini benim kanala abone olsa, yani Türkçe kanal nasıl olacak bilmiyorum. Neyse, Kero Omega'ya yönlendiririm. Oraya abone olsalar yeter de artar abi benim için, tamam. YouTuber'lıkta ilk adımımı atmış olurum yani. Bir videoyla <laughs> YouTuber'lık kariyerime başlayabilirim. PewDiePie sağ olsun. Yani dolayısıyla PewDiePie'yle tanışmak isterdim. Ciddi bir cevap da veremeyeceğim abi çünkü bu verdiğim cevap aslında ciddi ya abi yani. Onun dışında gerçekten böyle özellikle son zamanlarda bütün ünlüler de benim sinirimi bozuyor abi, çok saçma insanlar yani, adam akıllı ünlü yok yani. Eskiden böyle ünlülerin ilk olarak yeteneği olurdu. İkinci olarak kendine has bir kişilikleri olurdu yani. Sürekli herkesin yaptıklarını yapmazlardı, anlatabiliyor muyum? Böyle CTRL-C, CTRL-V olmazdı. Hani şu anki pop müziğe baksana abi, hem Türkiye'de hem Amerika'da falan CTRL-C, CTRL-V yani aynı şey. Müzik 5 dakikalık müzikse abi 4 dakikası aynı şekilde nakaratı söylüyor.
Bana göre çok kötü geliyor bu arada. Helikopterim geliyor da Bilkent'e gideceğim biliyorsunuz. <laughs> Bilkent'e gittiyseniz abi sürekli böyle bir şey vardır. Dedikodu vardır falan, böyle zengin helikopterle gelen öğrenciler falan vardır ya işte, aslında öğrenciler yok, bir tane öğrenci var, o da benim. Ben helikopterle gidip geliyorum. Biraz erken geldi ama ya. Neyse neyse. <laughs> Gitmesini bekliyorum. İşte editleyemeyince böyle kötü durumlarda oluyorum. Yapacak bir şey yok. En sevdiğin renk ve hangi takımlısın? Türkiye'de olduğumuza göre. Bu arada Demirkan Demirkaya sormuş. Türkiye'de olduğumuza göre futbol takımı. Futbolu hiç sevmiyorum dediğim gibi. Dolayısıyla hangi takımlıyım bilmiyorum. <laughs> Umurumda da değil. Yani önceden böyle yanımda oturan komşu vardı abi. Bildiğin hani hardcore hardcore Fenerbahçeliydi. Sırf o yüzden Fenerbahçeliyim diyordum. Ama yani uzun süredir futbol da izlemiyorum abi. Senelerdir futbol izlediğimi hatırlamıyorum. Dolayısıyla öylesine hani Fenerbahçeliyim diyeyim de gerçekten öylesine diyorum. En sevdiğim renk mavi, kırmızı, yeşil arasında gidip geliyorum. Daha çok kırmızı ile yok lan, daha çok yeşil seviyorum. Herhalde en sevdiğim renk yeşildir. Ama onu da kesin bir şekilde söylemiyorum. Maviyi de seviyorum çünkü bak giydiğim şeye bak, masmavi. Neyse. Daha çok laciverte yakın bu ama olsun, çaktırmayalım. Ha Egeban, Twitch üzerinden yayın yapmayı düşündün mü? Evet düşündüm. Kendi kitleni Twitch'e taşırsan hem kalite hem de senin için iyi olabileceğini düşünüyorum. Abi ama şöyle bir problem var. Ben çoktan Twitch'e geçerdim de canlı yayın yapmak farklı, YouTube'a video atmak farklı biliyorsun. Bu yaz, daha doğrusu 3 ay şimdi benim hazırlığım var. Bu hazırlık bittikten sonra 5 ay tatilim var. O tatil içerisinde büyük ihtimalle Twitch'e falan adımımı atmak istiyorum. Böyle bir yoklamak <laughs> istiyorum yani. Bakayım bir Twitch olabilir mi benim için? Şu an hiçbir planım yok, o yüzden daha fazla konuşmak istemiyorum o konu hakkında. Ama bu yaz, hatta bu dönemde olabilir de bilmiyorum, derslere vermek istiyorum daha çok. Şimdi hani derslere vereceğim kendimi, hem YouTube yapacağım hem Twitch yapacağım. Bir kere yapamam, imkansız olur. Derslere vereceğim kendimi. Günde bir video atmaya çalışacağım YouTube'a, amacım bu. Ama dersler bittikten sonra, dönem bittikten sonra hani 5 aylık tatile girdiğimde Twitch'e bakmaya çalışacağım. Ve hani nasıl yapacağımı da bilmiyorum daha böyle. Daha çok hani oyuna odaklandığım yayınlar mı yaparım? Haftada kaç yayın yaparım? Hani daha az oyuna odaklandığım, sürekli sizinle konuştuğum yayınlar mı yaparım? İkisinde dengesini bulabilir miyim? Hani yayınları belki de abi İngilizce yaparım da sanmıyorum yani, çünkü İngilizce başlarsam bayağı hani alttan başlamam gerekecek böyle. Eee, Nasıl diyeyim? Böyle bir 3-5 ay boyunca izleyen olmaz yani. Dolayısıyla büyük ihtimalle Türkçe yaparım. Yani sonuçta siz varsınız zaten, beni bilen bir kitle var. Dolayısıyla Türkçe başlarım. Bakarız abi. Bir yerlere giderse belki de bir bakmışsınız seneye artık YouTube'u bırakmışım. YouTube'u gerçi hiç bırakmam abi. En kötü ihtimal YouTube'a Twitch'te yaptığım canlı yayınları atarım. En kötü ihtimali olur yani. Ama bakacağız, bakacağız. Yaz gelsin, bu konu hakkında daha detaylı bir şekilde konuşuruz. Şimdilik söyleyeceğim başka bir şey yok bu konu hakkında. Devam edelim. Devam edelim. Okey, Berkay Engiz. Birinci kanalın adı neden Mr. Zombicik? Hep bunu merak ettim. Neden Kerem değil? İkinci Randy Orton. Aa, madem hadi ilk soru güreş dışında, bu soruyu da cevaplayayım. İki soruyu da cevaplayayım yani. Mr. Zombicik neden biliyor musun? Çünkü 2009-2010 gibi Steam'de yeni hesap açtım. Ve o zaman nedense ismimi Zombicik yaptım. O da kaldı öyle yani öyle. O yüzden kanalım ismi de The Cell Survivor TR'ydi abi. Berbat bir isim. Gerçekten berbat bir isim. Resmen bana abone olmayın gibi bir şey böyle. O anlama geliyor. Dolayısıyla daha adam akıllı bir isim yapayım dedim. Ben de Zombicik koyacaktım ama Zombicik doluydu. Dolayısıyla ben de Mr. Zombicik koydum. Öyle kaldı. Şimdilerde Kero Şero'yu değiştirmeyi düşünüyorum hani kanalın ismini. Çünkü daha rahat hani. Bir kere daha akılda kalıcı bir isim Kero Şero. Daha hoş bir isim Mr. Zombicik'e göre de. Çok böyle değiştirmek için bir nedenim yok. Dolayısıyla bilmiyorum ama yakın zamanda yine bir oylama yapmak istiyorum abi. Kanal ismimi değiştireyim mi sizce diye de. Hani genel olarak bir neden bulamıyorum böyle. Hani siz şu an buraya kadar hayatta kalmayı başardıysanız 17 dakika olmuş. Sizce ismimi Mr. Zombicik'ten Kero Şero'ya değiştirmeli miyim? Hani değiştirirsem ne iyiliği olur benim için? Bana bir yorumlarda söylesenize. Okey. Abi ne ara 17 dakika olmuş lan? Ne çabuk geçmiş. En sevdiğim PlayStation Exclusive oyunu %100 Little Big Planet 2. Yani kısaca anlatacak olursam oyunu 11 şey 10.000 saat üzerinde oynadıysam şaşırmam. Ve oyun gerçekten hani abartmadan söyleyebilirim ki hayatımı değiştirdi böyle. Hani gerçekten güzel bir oyundur kendisi. Şimdi tabii Little Big Planet 2'yi o kadar oynayan yok abi. İyi çıktığı kadar oyun çıkalı çünkü yıllar oldu artık. Little Big Planet 3 var. Onu oynayan vardır yine. Ama yine ben Little Big Planet 2 ilk çıktığındaki kadar oynanış kitlesi olduğunu sanmıyorum Little Big Planet 3'ün. Yine de çoğunluk abi Little Big Planet 3'e geçti. Ve eğer PlayStation Plus'a para ödüyorsanız Little Big Planet 3'ü almanızı %100 tavsiye ederim. Özellikle 12-13 yaşındaysanız abi. Çünkü tam o yaş grubu için bir oyun ya, 12-13 yaş oyun. Hani şimdi geri dönüp oynayabilirim oyunu, yine eğlenebilirim. Ama kitlesi öyle diyeyim, hani kitlesi böyle 13 yaş etrafında falan ve ben zaten o oyunu 13-14 yaşımdayken oynuyordum. Yine aynı şekilde şu an geri dönebilirim. Yine bayağı eğlenebilirim de. Abi yani tavsiye ederim. Güzeldir kendisi. Pişman olacağınızı sanmıyorum. Platformer oyunu. Ama yani kendi oyununuzu yapıyorsunuz resmen oyunun içinde. Dolayısıyla 3'ü o kadar tavsiye edemeyeceğim ama ya 2'nin üzerine tavsiye ederim dediğim gibi. Çünkü oyuncu kitlesinin çoğu 3'e geçti. 3 2'den güzel mi? Ya bildiğim kadarıyla tamamıyla 2 ile aynı. Grafikler daha iyi. Yeni birkaç şey gelmiş. Dolayısıyla kötü olmasının imkanı olacağını sanmıyorum. Evet. Neyse devam edelim. Hop, webcam'i kapadım yanlışlıkla, arkada açık kalsın. Berke Özcan'ın sorusunu okuduk en son. Bu arada Berke Engi senin WWE sorunu cevaplamadım da artık bir dahaki videoda ya. Bakıyoruz. Ha, <laughs> İlker Morrissey sormuş. Kanalın adı ne zaman Kero Şero olacak? Ve Kero Şero'daki Şero ne anlama geliyor? O soruyu hemen cevaplayayım. Şero, Kero Şero'daki Şero şerefsiz anlamına geliyor abi. Ya ben genel olarak şerefsiz birisiyim. <laughs> 8. sınıfta falan da öyleydim. O yüzden orada bir arkadaşım vardı zaten, o lakabı bana taktı böyle, Kero Şero lakabını. Benle takıldı kaldı yani Kero Şero ismi. Öyle. O anlam yani Şero anlamı o. NBA izliyor musun? Hangi takımı destekliyorsun? Seviliyorsun? Basketbolu severim abi. Futbola nazaran basketbolu severim ama çok nadir ya. NBA izlemek yerine oyunlarını seviyorum abi. Oyunlarını oynuyorum. Yani belki bu sene olmadıysa playoff'ları izleyebilirim mesela. Ama genel olarak izlediğimi söyleyemem NBA'yi. Dolayısıyla hangi takımı tuttuğumu da söyleyemem. Belki bir sene sonra bu soruyu sorarsan sana daha düzgün bir cevap verebilirim. Okey, devam edelim. Abi Batuhan sanırım şey yapmış. Otomatik olarak hani üste çıkıyor ya yazılar. Android'deyseniz falan. Öyle bir şey yazmış dolayısıyla okuyalım ama pes etmek yok mu ya da arama yapabilirsiniz ama bu sefer de ben de seni çok seviyorum ya da arama yapabilirsiniz ama bu sefer <laughs> aynı şeye devam ediyor kesinlikle Android. Çünkü iPhone'da daha komedi oluyor abi. Daha farklı şeyler çıkıyor. Android'de aynı şey çıkıyor. Çok nefret ediyorum ondan. Kendini 10 sene sonra nerede görüyorsun? Armağan Yağız Bozkurt, şöyle diyeyim. Ben kendimi seneye nerede gördüğümü bilmiyorum. Dolayısıyla bırak 10 seneyi yani.
Şey aman. Yani evet, imkansız abi. Bilmem imkansız. Bu soruyu cevaplamam imkansız. Hani mütercim tercümanlıkta devam edecek miyim onu bilmiyorum. Ne olacak onu bilmiyorum abi. Dediğim gibi belki bir anda YouTube'da popüler olurum. Okulu bırakırım. Veya Twitch bir yere bağlar beni. Yani hiç belli değil benim geleceğim şu an. Çok çılgın yerlerde duruyorum. Ha, ama 10 yıl sonra 10 yıl sonra nerede olacağımı sorarsam büyük ihtimalle artık belirli bir kariyer çizmişimdir kendime, belirli bir yol çizmişimdir. O zaman cevaplayabilirim mesela. Ama şu an hani en büyük seçenekleri yaptığım zamandayım böyle. Dolayısıyla imkansız sana cevap verebilmem. Eee, <laughs> Tuğra Arda Ertürk, Allah için artık sana buradan da yazıyorum. Evet, Facebook'tan özelden de yaz. Yani özelden derken Mr. Zombicik sayfasına özelden yazıyor yani. Shiroto Boruto'yu al ve çek lütfen. PSN'de 60 TL, Steam'de 31 TL. Cidden hiç pişman olmazsın. Boruto filminin senaryosu ve 7 veya 8 oynanabilir karakter var. Oo, senaryo varsa abi hani çok büyük ihtimalle çekeceğim. Hani sen deyince bakıyordum abi ben bu neymiş diye. Ama senaryo olduğunu bilmiyordum. Büyük ihtimalle indirip çekerim onu yani, merak etme. Hmm. Evet evet. Çünkü ben Naruto serisini çekmeyi seviyorum abi. Güzeldi yani, iyi gitti. Hoş izlenme aldı. Aldığı tepki iyiydi. Dolayısıyla Road to Boruto'yu da çekerim. Hatta zaman kaldıysa hemen 2 dakika bir bakarım neymiş neyim hani fiyatı neymiş, ne oluyormuş falan diye bakarım yani. Büyük ihtimalle Road to Boruto gelir abi. Bu ay bir de Horizon Zero Dawn'u çekmeyi düşünüyorum. Bir dahaki aya Tom Clancy's Wildlands çıkıyor işte. Büyük ihtimalle bir dahaki aya kadar Watch Dogs 2'yi bitirmiş olurum. Bir de şey başlayacak. Mass Effect serisi başlar büyük ihtimalle. Yani bu ay, bu iki ay bayağı dolu olacak kanal yani. Oynayacak bayağı oyunum olacak. Neyse, devam edelim. Bitmek üzere sorular güzel. 20 dakika, 23 dakika gelmişiz. Daha fazla uzatmak istemezdim. Abi yerde 100 lira gel görsen ne yaparsın? Abi direkt cebime atarım. Az önce saydım, bir sürü oyun sardım. Hep, hani hepsi için paraya ihtiyacım var. Dolayısıyla direkt alıp cebime atardım. Kimin olduğunu bile sormazdım abi, yani yapacak bir şey yok. Yani kahpe dünya abi. Cruel world. Mad world. Son bir soru kaldı galiba. Aynen. O da Berkin Talfan'dan. Hazır PlayStation 4'ün varken PlayStation exclusive'lerinden birinin hiç serisini çekebilirsin bence. Beyond Two Souls gibi, Heavy Rain gibi vesaire. Abi Couch Up diye bir kanal var. YouTube kanalı var. Ondan Heavy Rain'i tamamıyla izledim daha yeni. Dolayısıyla Heavy Rain gitti.
Ve hani Beyond Two Souls'a da hani gerçekten oyun denemez. Hani interaktif film gibi bir şey. Heavy Rain de aynı şekilde ama henüz en azından Heavy Rain'de daha çok seçeneğiniz var. Beyond Two Souls'da öyle bir şeyiniz de yok abi. Bir iki tane seçeneğiniz var yanlış hatırlamıyorsam. Genel olarak çok saçma abi ya, ben ilgimi çekmiyor yani. Tek nedenim izlenme almak için çekmek olurdu ki izlenme alacağından bile şüpheliyim çünkü bütün YouTuber'lar çekti Beyond Two Souls'u, bayağı olmuştur herhalde. Dolayısıyla hayır abi, zaten dediğim gibi bir sürü yeni oyun çıkıyor ve saymadığım bir sürü yeni oyun da vardır. Dolayısıyla o oyunlara odaklanacağım. Belki yazın eğer sıkılmaktan gebermenin eşiğine gelirsem Beyond Two Souls veya Heavy Rain görebiliriz. Ama şimdilik öyle planlarım yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki bölüm güreş sorularıyla alakalı olacak. Onları cevaplayacağım. Yani bu bölümde atladığım soru varsa bilerek atlamadım. Hani gerçekten gözümden kaçtı. Dolayısıyla <laughs> eğer buraya kadar izlediyseniz abi, baştan sona izlediyseniz ve atladıysam sorunuzu size ödül olarak abi yorumlarda söyleyin bana. Kerem abi sorumu atladım falan diye. Bir dahaki bölümün başında hemen sorularınızı cevaplarım güreş sorularına geçmeden önce. Ondan sonra da güreş sorularına geçerim. Büyük ihtimalle bir 50 dakikalık bir podcast tipinde bir video olacak o güreş sorularıyla alakalı olan video. Evet, güzel olabilir lan, podcast tipinde olması güzel olabilir. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi çok editleyemedim bunu ama problem olacağını sanmıyorum. Editlemeye kalksaydım bayağı uzun sürerdi. Üşenirdim büyük ihtimalle. Çok daha az soru cevaplardım. Hani seçtiğim böyle cevaplamak istediğim soruları cevaplardım. Büyük ihtimalle zaten ileriki bölümlerde öyle yapacağım. Ya çok yorum gelirse bir 5-10 yorum seçeceğim. Hani en çok böyle hoşuma giden veya en çok güzel cevap verebileceğim soruları cevaplayacağım. Geri kalanlarda artık şey yaparım herhalde. Yorum yaparak cevaplarım hani kısa bir şekilde. Öyle yaparım. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Stop.